Arda, Can ve Metin üniversiteden beri ayrılmaz bir üçlüydü. yirmi sekiz yaşına geldiklerinde şehir hayatının stresi ve monotonluğu hepsini yormuştu. Bu yüzden Arda'sının tüm medeniyetten uzakta gerçek bir macera olarak adlandırdığı Bolu Aladağların derinliklerindeki üç günlük kamp fikri hepsine cazip gelmişti. Arda grubun tecrübeli ve kendine güvenen lideriydi. Can biraz daha temkinli ve endişeliydi ama arkadaşlarını asla yalnız bırakmazdı. Metin ise grubun neşesi ve mantık sesiydi. Her durumu şakaya vurarak hafifletirdi. Cuma öğleden sonra arabalarını orman yolunun izin verdiği son noktada bırakıp yaklaşık iki saatlik bir yürüyüşle kamp kuracakları vadiye indiler. Burası gerçekten de medeniyetten uzaktı. Telefonları çekmiyordu. En yakın yerleşim yeri kilometrelerce uzaktaydı. Güneş batarken çadırlarını kurdular, ateşlerini yaktılar ve getirdikleri sucukları pişirmeye başladılar. Her şey mükemmeldi. Ta ki Metin ateş için odun toplarken yakındaki yaşlı bir gürgen ağacının gövdesine oyulmuş tuhaf bir sembol fark edene kadar. İç içe geçmiş asimetrik bir spiraldi. Yeni oyulmadığı belliydi ama çok eski de sayılmazdı. "Şuna bakın," dedi Metin. "Defineci işareti falan mı acaba?" Arda omuz silkti. "Yok be oğlum, canı sıkılan bir çoban yapmıştır." Ama Can sembole bakarken rahatsız olmuştu. "Garip bir his veriyor," diye mırıldandı. O gece ateşin başında her zamanki gibi şakalaşıp gülüşseler de ormanın sessizliği farklı geliyordu. Normalde duyulması gereken gece hayvanlarının sesleri, cırcır böceklerinin şarkısı yoktu. Sadece rüzgarın uğultusu ve ateşin çıtırtısı duyulan derin, boğucu bir sessizlik hakimdi. Gece yarısına doğru çadırlarına çekildikten hemen sonra kamp alanının hemen dışından gelen bir dal kırılma sesi duydular. Üçü de nefesini tuttu. "Ayıdır," diye fısıldadı Arda çadırından, sesine kendinden emin bir ton vermeye çalışarak. "Yiyecek kokusunu almıştır. Ses yapmayın, gider." Bir süre sonra başka ses gelmedi ama kimse sabaha kadar tam olarak uyuyamadı. Sabah olduğunda gerginlik biraz dağılmıştı. Ancak Can kahvaltı hazırlarken eşyalarını koydukları çantanın yerinin değiştiğini fark etti. "Arda, gece sen mi karıştırdın bunu?" diye sordu. Çantanın içindeki konserve kutularından biri kamp alanının birkaç metre uzağındaki bir kayanın üzerine konulmuştu. Arda, "Hayır," dedi kaşlarını çatarak. "Dokunmadım."
Metin durumu yine şakayla geçiştirmeye çalıştı. Belki de ayımız kibar çıktı. Sadece bakıp gitmiş. Ama kimse gülmedi. O gün yaptıkları kısa yürüyüş boyunca birileri tarafından izlendiklerine dair o tarif edilemez, tüyler ürpertici hissi enselerinde hissettiler. Ormanın derinliklerinden gelen her çıtırtıda, her kuş kanadı çırpışında irkiliyorlardı. Öğleden sonra kampa döndüklerinde Arda'nın sırt çantasının fermuarının sonuna kadar açık olduğunu gördüler. İçinden hiçbir şey alınmamıştı ama biri açıkça karıştırmıştı. Panik yavaş yavaş içlerine sızmaya başlıyordu. Bu bir hayvan olamazdı. Bir hayvan fermuar açamazdı. "Gidelim," dedi Can kararlı bir sesle. "Hemen şimdi toplanıp dönelim." Arda'nın liderlik gururu incinmişti. "Saçmalama Can, hava kararmak üzere. Bu karanlıkta o yolu bulamayız. Daha tehlikeli. Ne olacaksa olsun bir gece daha kalacağız. Sabah ilk iş gidiyoruz. Belki de civarda yaşayan garip biri vardır. Bizimle oyun oynuyordur." O gece kimse birbirinden ayrılmadı. Ateşi olabildiğince harladılar ve sırayla nöbet tutmaya karar verdiler. İlk nöbet Metin'deydi. Saat gece birde doğru ormanın derinliklerinden ince, tekinsiz bir ıslık sesi duyuldu. Belli bir melodisi olmayan, kulağa akortsuz ve rahatsız edici gelen bir ıslıktı. Metin anında dona kaldı. "Arda, Can, uyanın!" Hepsi ayağa fırladı. Islık bir süre daha devam etti. Sanki etraflarında bir daire çiziyormuş gibi yer değiştiriyordu. Sonra aniden kesildi. Korku dolu bir sessizlik çöktü. Arda cesaretini toplayıp el fenerini karanlığa tutarak bağırdı. "Kim var orada? Çık ortaya!" Cevap gelmedi. Sadece birkaç saniye sonra tam yanlarındaki ağaç kümesinin içinden büyük bir taş fırlatıldı ve ateşin yanına onlardan sadece birkaç metre uzağa düştü. Bu bir uyarıydı ve artık oyun oynamadıkları açıktı. Artık kimse mantıklı düşünemiyordu. Panik her şeyi ele geçirmişti. "Toplanın, gidiyoruz!" diye bağırdı Arda. Eşyalarını alelacele çantalarına tıkıştırıp çadırları bile toplamadan sadece el fenerlerinin zayıf ışığıyla ormanın karanlığına daldılar. Geldikleri patikayı bulmaya çalışıyorlardı ama korkuyla o kadar hızlı hareket ediyorlardı ki kısa sürede yönlerini kaybettiler. Arkalarından gelen ıslık sesi yeniden başlamıştı. Bu sefer daha yakından, daha alaycı bir tondan geliyordu. Koşuyorlardı. Dikenli çalılar yüzlerini ve kollarını çiziyor, ağaç kökleri ayaklarına takılıyordu. Bir yokuştan aşağı inerlerken Metin'in ayağı kaydı ve korkunç bir sesle yuvarlandı. "Ah, bacağım!" diye haykırdı acıyla. Arda ve Can yanına koştuklarında Metin'in bacağının bileğinden itibaren doğal olmayan bir açıyla büküldüğünü gördüler. Kırılmıştı. Onu o halde bırakamazlardı ama taşıyamazlardı da. Islık sesi şimdi tam tepelerindeydi.
"Siz gidin," dedi Metin gözlerinde yaşlarla. "Yardım getirin, beni burada saklayın." Arda tereddüt etti. Bu bir ölüm fermanı gibiydi. Ama Can, Arda'nın kolundan çekiştiriyordu. "Gidelim Arda, gidelim. Başka şansımız yok." Metin'i büyük bir kayanın oyuğuna sürüklediler. Arda, "Geleceğiz oğlum, yemin ederim geleceğiz," dedi ve Can'la birlikte yeniden koşmaya başladılar. Yaklaşık on dakika sonra arkalarından gelen ses hayatları boyunca unutamayacakları bir sesti. Bu Metin'in çığlığıydı. Acı dolu, gırtlaktan gelen ve aniden kesilen bir çığlık. O andan sonra ne olduğu belirsizdi. Can ve Arda birbirlerini kaybettiler. Her ikisi de akıllarını yitirmiş bir halde nereye gittiğini bilmeden arkalarındaki varlıktan kaçmaya çalışarak ormanın derinliklerinde kayboldular. Pazartesi günü aileleri geri dönmediklerini fark edip jandarmaya haber verdi. Arama ekipleri salı günü öğleden sonra terk edilmiş kamp alanını buldu. Çarşamba sabahı ise Metin'in cesedine ulaşıldı. Resmi raporda ölüm nedeni yüksekten düşmeye bağlı travma ve bacak kırığının yol açtığı kan kaybı olarak belirtildi. Ancak raporda yer almayan bir detay vardı. Metin'in bulunduğu kayanın üzerine kampta gördükleri o uğursuz spiral sembolü taze bir şekilde kanla çizilmişti. Arda ve Can'dan ise hiçbir iz bulunamadı. Haftalar süren aramalara rağmen ne sırt çantaları, ne bir giysi parçası, ne de kendileri ortaya çıktı. Sanki orman onları yutmuştu.